Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz 2. sınıf matematik dersi. Konumuz ise en yakın onluğa yuvarlama konusu. Şurada Ali ile Ahmet iki arkadaş. Şurada Ali olsun. Şurada Ahmet olsun. Ali ile Ahmet top oynuyorlar. Oyunlarının adı topu tepeden aşırma oyunu. Ahmet topa vurduğunda topu buradaki hedeflerden 1, 2, 3, 4'e kadar geldiğinde tepeyi aşıp Ahmet'e gidemiyor. Ahmet'e topunun ulaşabilmesi için zirveye ulaşması gerekiyor. Zirvedeki sayı da 5. Yani 5'e ulaşan top 6'ya, 7'ye, 8'e, 9'a, bunlardan herhangi birine ulaşan top kolayca Ahmet'e ulaşıyor. Biliyorsunuz tepeden aşağı çok hızlıca yuvarlanır zaten. Ama Ali'nin vurduğu top 3 numaraya kadar geldiyse eğer ne yapar? Bakın yokuşun burasına kadar geldiyse top geri gelir. Ali'ye geri gelir. Her zaman bu şekilde düşünün. Yuvarlanacak sayının birler basamağına bakıyorsunuz. Her zaman birler basamağına bakıyorsunuz ve topu vurduğunuzu hayal ediyorsunuz. Birler basamağına baktığınızda burada 4 rakamını görüyorsanız demek ki topa vurma gücünüz topunuzun 4'e kadar gitmesine yetmiş. 4'e kadar gittiyse ne olur top? Geri size gelir. Yani geri size yuvarlanır. Eğer 5'e kadar çıkabildiyse, bu kadar güçlü vurduysanız ne olur top? Ahmet'e ulaşır. O zaman ne diyoruz? Sayıları da yuvarlarken biz sayıların birler basamağına bakıyoruz. Basamakları hatırlıyor olmanız gerekiyor çocuklar. Basamaklar neydi? Sağ taraftaki basamak birler, değil mi? Soldaki onlar basamağıydı. O zaman sayıları yuvarlarken ne yapıyoruz? Sayının, burada Ali ile Ahmet vardı ya, burada da bu sayının hangi onluklar arasında olduğunu bulmamız gerekiyor. Burada top oyununda topumuz Ali ile Ahmet arasında gelip gidiyor. O zaman buradaki sayımız da hangi onluklar arasında onu bilmemiz gerekiyor. Sayının 34 sayısının kendi onluğu 3 ile başlayan onluktur. Yani 34 sayısının kendi onluğu 30. Bir sonraki onluk 40. Yani kendisi Ali, 40 sayısı ise Ahmet diye düşünün. Şimdi 34 sayısının birler basamağında ne var? 4 rakamı var. O zaman top ne yapmış? Geri kendi onluğuna yuvarlanmış. Tamam mı? Şimdi bakalım diğer verilen sayıya. Buradaki sayı kaç? 65. Birler basamağı ne? 5. O zaman kendi onluğu 60. Arkadaşının onluğu yani bir sonraki onluk ne? 70. Yani 65 sayısı 60 ile 70 arasında bulunuyor. 5 rakamı varsa birler basamağında bakalım buna. Bakalım 5 rakamı nerede? Zirvede. Eğer 5 rakamı varsa nereye yuvarlanıyordu? Arkadaşına yuvarlanıyordu. Yani Ahmet'e yuvarlanıyordu. Demek ki bu 65 sayısı nereye yuvarlanacak? 70'e yuvarlanacak. Evet, şuradaki notumuzu da okuyalım. Diyor ki sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakarız. İşte buradaki birler basamaklarına bakarız. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 rakamlarından biri varsa kendi onluğuna, gördünüz mü? 1, 2, 3, 4 zirveye ulaşamamış. 4'e kadar olan sayı rakamlar kendi onluklarına, 5, 6, 7, 8, 9 var ise birler basamağında sonraki onluğa yani arkadaşına yuvarlanıyor. Örneklerimize bakalım, birlikte yapalım. Bize verilen sayı 28. Önce neyi bulmamız gerekiyor? 28 sayısı hangi onlukların arasında onu bulmamız gerekiyor. 28 sayısının kendi onluğu ne ile başlıyormuş? 2 ile başlıyormuş. Onluk demek çocuklar 10, 20, 30, 40, hatta yazalım onlukları. Sıfırdan başlarız. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140 diye devam ediyor. Ama biz şu anda iki basamaklı sayıları kullanacağız. Şimdi 28'in kendi onluğu neymiş? 20'ymiş. Değil mi? Bir sonraki onluk neymiş? 30.
28 sayısının birler basamağında ne var? 8 sayısı, 8 rakamı var. O zaman 8 rakamı buradaki tepeciğimizde nerede? Gördüğün gibi burada. Nereye yuvarlanıyor? Kendi onluğuna mı? Arkadaşına mı? Arkadaşına yuvarlanıyor gördüğün gibi. O zaman 28 sayısı nereye yuvarlanıyormuş? 30'a yuvarlanıyormuş. Zaten sayarsak, düşünürsek 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Zaten baktığımızda burası da 29. Zaten baktığımızda 28 sayısı nereye daha yakın? 30'a daha yakın. Daha yakın olduğu yere yuvarlanır. Böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi 42 sayısına bakalım. Kendi onluğu ne? 4 ile başlayan, yani 40. Bir sonraki onluk ne? 50. 42 sayısı 41, 42. 42 sayısı nereye yuvarlanır? Nereye yakın? Tabii ki 40'a yakın. Zaten 1, 2, 3, 4 rakamları varsa 1, 2, 3, 4 rakamları varsa ne yapıyordu? Kendi onluğuna yuvarlanıyordu. O zaman burada 2 var. Kendi onluğuna yuvarlanmış. Şimdi bunları yapalım. 76 sayısı. 76 hangi onluklar arasında? Kendi onluğu 70, sonraki onluk 80. Doğru mu? Doğru. 6 nerede? 6, 5, 6, 7, 8, 9 hangisine yuvarlanıyordu? Sonraki onluğa. 91'e bakalım. 91 hangi onluklar arasında? 90 ile 100 arasında. 1, 2, 3, 4 varsa birler basamağında nereye yuvarlanıyordu? Kendi onluğuna. 99 hangi onluklar arasında? 90 ile 100 arasında. 9 hangi onluğa yuvarlanıyordu? Bir sonraki onluğa. 7'ye bakalım. 7 hangi onluklar arasında? 7, 0 ile 10 arasında. Nereye yakın? 5, 6, 7, 8, 9 nereye yuvarlanıyordu? Sonraki onluğa. 3 hangi onluklar arasında? 0 ile 10 arasında. 3 nereye yakın? 1, 2, 3, 4. Nereye yuvarlanıyordu? Kendi onluğuna. 53 hangi onluklar arasında? 50 ile 60 arasında. 3 nereye yuvarlanıyordu? Kendi onluğuna. En yakın onluğa yuvarlama konumuz bu kadar çocuklar.
Siz de bununla ilgili bol bol çalışmalar yaparsanız aklınızda kalıcı olmasını sağlarsınız. Unutmamanız gereken ne? 1, 2, 3, 4 rakamları eğer sayının birler basamağında ise kendi onluğuna yuvarlanıyor. Sayının birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 var ise bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Bu tepeciyi hiç unutmayın. 1, 2, 3, 4 kendi onluğuna, 5, 6, 7, 8, 9 diğer onluğa, 5, 6, 7, 8, 9 sonraki onluğa yuvarlanıyor. Hoşça kalın çocuklar.